Blur işini ben niye yapamıyorum? Aa, şu an iyi mi? Yok, hayır, ben netlik. Ben geldim. Çok uzun zamandır video çek. Ben geldim. Ama vurma artık. Komşu terörü. Ağlayacağım. Olmadı. Video çekemedim. Çekemeyince, gidemeyince, yapamayınca moralim bozuldu. Oturdum kaldım gibi gibi. Hoş geldin Sude Ateş. <laughs> Of, çok enerjisiz başlıyor bu video. Olmaz böyle. Merhaba. Beni ilk defa izliyorsan ismim Sinem. Siniko Diniko diye de duymuş veya görmüş olabilirsin. Evet, o benim. <laughs> Bugün soru cevap. Aslında çok uzun zamandır video planları yapıyorum ama hep planlarım suya düştüğü için hiçbir şey çekemiyorum. Çekemeyince moralim bozuluyor. Moralim bozulunca oturuyorum. Onun dışında kendi yaptığım bir iş var. Onun yoğunluğunu yaşıyorum bazen. Ondan dolayı video çekemiyorum. Kısacası video çekemiyorum şimdi belli ki bir süre. <laughs> Ama bu çekmeyeceğim anlamına gelmiyor. İşte geldim. Bana soru sormanızı istedi. Soruların hepsini ama hepsini cevaplamaya çalışacağım. Çünkü zaten çok da yani aşırı soru olmamıştır diye düşünüyorum. Bana soru aynı zamanda kendi sorununuz varsa, yani bir konuda kararsızlık yaşıyorsanız onu yazın. Hani beraber belki çözüm buluruz diye söyledim. Siz de yazdınız. Şimdi ben onları okuyacağım. Sohbetli muhabbetli bir video olur. Bakalım sorularınıza göre şekillenecek video sonuçta. Siz yapıyorsunuz aslında şu an bu videoyu. Ben konuşamasam da her ne kadarsa da. <laughs> Neyse, sorulara geçince düzelirim diye düşünüyorum. Ben yani <laughs> kamera karşısında pek konuşamıyorum ben. Özür dilerim bu konuda. Ne yapayım? Böyle bizde. Şimdi böyle bir kağıt hazırladım. Kağıda da sorularınızı yazdım. Ama soruların bir kısmını yazabildim. Elim yoruldu. Telefonu kameraya bağladım. Kendime bakıyorum. O yüzden <laughs> telefon orada ama birazdan kendime bakmayı bırakacağım. Buradaki soruları <laughs> yanıtladım. O zaman başlıyorum. Öncelikle boy kilo sormuş biri. Boyum 1.64, kilom 56, 57. Ay anne. <laughs> Ne 56'sı ne 57'si? Eski kilolarım onlar. 47, 46 falan kilom. Flört falan yok mu aşkım senin? Bu arada bana sorunuzu yanına da yaşınızı yazmanızı istedim. Çünkü biraz da ben sizi tanıyayım değil mi? <laughs> Yani kime cevap veriyorum zaten bilmiyorum. Ama sonuçta hani 15 yaşındaki bir kız çocuğuna vereceğim cevapla 30 yaşındaki bir kadına vereceğim cevap aynı olmayacağı için yaşınızı da yazmanızı istedim. Hem ona göre de fikir verişim size, fikir vereceksem kolay olur diye düşündüm. Hem de sizi ben de tanımış olurum diye düşündüm. İyi düşündüm. Güzeldi. Güzel fikirdi. Şimdi 20 yaşındaki bir arkadaşım flört falan yok mu aşkım senin yazmış. Flört falan yok. Ben flörtöz biri değilim. Yani flörtleşmeyi sevmiyorum. Yapan, seven insanlar var. Saygı duyuyorum. Gayet benim arkadaşlarımda da var yani. Ama ben beceremiyorum çünkü zaten Flört ne ki? İşte mesajlaşmak falan herhalde böyle şey tatlı tatlı. Ben mesajlaşmayı falan da mesajlaşmaktan da haz etmem. Arkadaşlarımla da mesajlaşmayı sevmem. Sürekli ararım. Sevmiyorum flört falan. Flörtleşemem. Sıkılırım, ruhum daralır, öyle mesajlaşayım falan bile falan. <laughs> Mıç mıç ilişkileri de hiç sevmem zaten. Bana göre değil. Ben flörtleşmiyorum. Sevgilim de yok. Üniversite hayatı nasıldı? Özlüyor musun? KKTC'de okuyan biri olarak merak ettim. 19. 19 yaşındasın. Ay ne güzel yaş. <laughs> 26 yaşında teyze hissettim kendimi. Neyse ben de gencim hala. Kıbrıs. <laughs> Kıbrıs'ta okumak çok güzeldi. Aslında Kıbrıs'ta yaşamak çok güzeldi. Kıbrıs'ta okumak bok gibiydi. Evet, tam olarak böyle. Çünkü Kıbrıs okulları ne gerek vardı ki yani? Ne öğrendik ki biz şimdi? <laughs> Yani sadece bir eğitim olarak kesinlikle hayır. Ama Kıbrıs'ta yaşamak, ada hayatı. Oradaki arkadaşım, her şey çok güzeldi. Mükemmel bir 7 sene geçirdim orada. Teşekkür ederim her şeye, yaşadığım her şeye, yaşadığım herkesi tanıştığım, tanıdığım herkese teşekkür ederim. Şeyler <laughs> biri hariç. En çok pişmanlık duyduğun şey neydi? En çok pişmanlık duyduğum şey reşit bile olmadan 17 yaşımda üniversiteye başka bir şehre gitmek. Başka bir şehir bile değil ki, orası ülke aslında. Başka bir ülkeye gitmek. Yani reşit bile değilken bunu yapmak, yani bu çok pişman oldum sonra ya. Hani bir sene daha çalış, oku, bekle, sonra git, 18 yaşında git. Ama sonuçta sonradan da dizlerimi dövmedim yani. Alıştım, sürece alıştım. Hangi dizi seti? En son Şampiyon. Evet, en son Şampiyon. TRT'de bir dizi vardı Şampiyon diye. Tolga Sayışman falan oynuyordu başrolünde. En beğendiğin ruj renk. Ben ruj pek kullanmıyorum. Daha çok gloss, parlatıcı, Bioderma. Sevgilimle sonrasında arkadaşlığımız bozulmasın diye ayrıldık. Hiçbir şey yok yani. Klimayı kapatayım. Çünkü burada yoğun bir sessizlik olması gerekiyor. Siz deli misiniz? Nasıl hiçbir şey yokken ayrılırsınız arkadaşlığınız bozulmasın diye? Zaten ayrıldıysanız ya arkadaşlığınız bozulsun yani. Niye bozulmasın? Bozulursa bozulsun. Ne, akraba falan mısınız? Yani niye ki? Ya sevgilisindir ya arkadaşsındır. Zaten arasındaysan bok yemişsin. <laughs> Bilen bilir. O çok kötüdür, ondan uzak. Sen çok tatlısın ve aşırı aşırı arkadaşım ol istiyorum. Nasıl çözeceğiz? Yaşı da 21'miş. Ben hiç tatlı değilim arkadaşlarıma bu arada. Ben aşırı gıcık biriyim. Siz böyle tatlısın falan <laughs> yazıyorsunuz da. Yani beni sokakta görseniz ben Nemrut, suratı beş karış sürekli böyle biriyim. Hiç öyle tatlı <laughs> samimi falan değilim. Değilim. Hiç hele arkadaşlarıma karşı var ya, abo. Yani mesela bir şey sinir olduysam hemen zaten gözlerim devreye. Arkadaşlarım hep beni alttan alır. <laughs> Tahmin edilecek gibi değilim bazen gerçekten yani. Onlar da haklı.
O yüzden benimle arkadaş olmak öyle çok daha wow bir şey değil. Bir de zaten hiç yerimde de durmam. Başlarımız <laughs> genelde belaya da girer. <laughs> Ya tavsiye etmiyorum. Nasılsın? İyiyim. Bak bir ara modum daha da birkaç ya bir haftadır rahat. Moralim çok bozuktu ama şu an gayet iyiyim, mutluyum. Yani her şey yolunda çok şükür. Canın sıkkın olduğunda ya da mutsuz olduğunda ne yaparsın? Ya bir kere canın sıkkın ya da mutsuzsanız sizin bir uğraşınız yok. Yani bir şey yapmamaktan. Şöyle mutlu olmayı bekleyemeyiz. Hareket ediyor olman lazım. Sen bir iş yaparken bir kere insan mantık olarak yani bir iş yaparken ona yoğunlaştığında bir şey düşünemiyorsun. Ben çalışırken dünya duruyor mesela, hiçbir şey düşünmüyorum. Ya da en basit video kurguluyorum falan. Bana işte arkadaşlarım yazıyor, cevap vermiyorum mesela. Ha anladım, video kurguluyorsun <laughs> falan diyorlar. Yani bir şeylerle uğraşırsanız, sizi meşgul edecek bir şeyler yaparsanız mutsuz olmaya zaten vaktiniz kalmaz. Ünü nerede okudun? Nerede yaşıyorsun? Ben üniversiteyi Kıbrıs'ta okudum. 7 sene okudum. Her videomda bunu söyleyebilirim. Çünkü neden 7 sene okudum? Mezun olduktan sonra İstanbul'a yerleştim. İstanbul'da yaşıyorum şu anda. Bu kadar. Niye sevgilin yok Sinoş'um? Çok güzelsin. Benim bile var bu tipimle. 19. Bu işler tiple mi oluyor zannediyorsun? Öyle bir şey yok. Burası güzel olsun ve burası çalışsın. Yani Allah hiç güzelliği versin. Bir de mantık, beyin versin. Beyinsiz de olmaz. Çünkü beyinsiz zaten nasıl yaşanır hiç anlamıyorum. Ne iş yapıyorsun? Ben styling yapıyorum şu anda. Radyo, televizyon, sinema mezunuyum. Birçok iş yaptım ama şu anda styling yapıyorum. 22 yaşındaymışsın. Şu anda en büyük 22'yi gördük herhalde. Doğru. Nerede oturuyorsun Siniko abla? 16. <laughs> Siniko abla demez mi? <laughs> Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da Arnavutköy'de oturuyorum. Bu kadar pozitif olmak zor değil mi? Yani hiç durup şu an ne oluyor ya demiyor musun? Ben öyle pozitif biri değilim. Çok pozitif. Hatta öyle çok hiç pozitif değilim. Hatta bazen modum çok çok düşük. Ama siz onu görmediğiniz için belki size pozitif geliyorumdur. Ama öyle bir şey yok. Benim de moralim bozuluyor. Ben de üzülüyorum. Ben de down oluyorum. Hani oluyor her insan gibi, benim de başıma geliyor ama hemen kendimi yükseltecek bir şeyler mutlaka buluyorum yani. Kendimi öyle çok aşağılara bırakmıyorum, sallandırmıyorum yani. Sence gastronomi mi yoksa diş hekimliği mi? Kararsızım. Bu arada çok güzelsin. 16. Sen hangi meslekte mutlu olacağını düşünüyorsun? Hangi meslek? Yani böyle gözünü kapattığında kendini nerede görüyorsan o işe devam etmelisin. Bu ikisini de yapmak zorunda değilsin. Gözünü kapattığında neredeysen oraya gitmelisin. Tek kaldığım zaman sürekli bir şeyleri kafama takıyorum. Ama insanlara demiyorum iyi bir şey mi? Çok insanlara söylemek de güzel bir şey değil. İçine atmak güzel bazen ama çok içine atmak da güzel değil. Dozunu bilmek lazım. Ben de mesela sürekli insana <laughs> mutsuzum falan yaparsam çevremde insan kalmaz. Çünkü herkesi mutsuz edersin zaten. Ne gerek var? Kendini mutlu edecek şeyler yaparsan, mutluluk saçarsan insanlar da çevrende olur. Sen de mutlu olursun. Senin de yaşını bilmiyorum. 18. Ben de 18 yaşındayım falan <laughs> diyormuş.
Ben 26 yaşındayım. Küçükken inandım ama şu an sana ne salakmışım dedirten şey. Oha, bir sürü var. Ya o kadar çok var ki. Yani çünkü sürekli zaten ablam beni kandırırdı. Yani işte şu vitrinde gördüğümüz mankenler. Bunlar geceleri canlanıyor biliyor musun? Hem de senin odandan giriyorlar bizim eve, camın açık ya senin. Hayatında en büyük başarın nedir? Kendi ayaklarımın üzerinde durabiliyor olmak. Ve bunu 23 yaşımdan beri yapıyorum. Kendimi boşlukta hissediyorum 19. Kendini boşlukta niye hissedersin? Ama böyle oturursan boşlukta <laughs> hissedersin. Hatta biri seni sallasa aşağı bile atar o boşlukta, ben sana diyeyim. Uğraşacak bir şeyler bul. Kendini keyifli hisset. Ya git bulmaca çözün ya, en basiti. Ben mesela bugün onu aldım diye aklıma geldi. Felsefe sosyal hizmet mezunuyum. Kızım var. 2 yaş. Çalışmak istiyorum. 25 yaşındayım. Yaşın çok genç. Kesinlikle çalışmalısın. Büyüdüğünde çocuğun da sen çalıştığın için seninle gurur duyacak. Görüldü Bey'den biraz bahset. Bahsedeyim. 2 gün önce şu mahallede bir yerlerde gördüm. Gördüm yani seni. İzliyorsun bu videoyu da biliyorum. Gel biraz daha mahalleye, bekleriz, gözümüz gönlümüz açılır. <laughs> Yandım, sıcak bas. Bir arkadaşım var ve diğer yakın arkadaşı benimle konuşmaması için hem onu hem beni rahatsız ediyor. O arkadaşı hayatınızdan derhal çıkartın. Hışımla. Sosyal medyada hatırı sayılı takipçiye ulaşmak için ne yaptın, ne yapmalı? 20 yaşındaki bir arkadaşım sormuş. Video çektim. Şey galiba bu ya. Şey. İnsanların sende kendinden bir şeyler bulması gerekiyor. İzlediğimiz dizilerde bile bir karaktere kendimizi yakın hissedip diziye bağlanabiliyoruz. Karakterle kendimizi bağdaştırıyoruz aslında. Karakterle kendini bağdaştırdığın için de diziyi izliyorsun, daha merak ediyorsun ne olacak edecek mi ne gibi. Aynı bu mecrada da bu bence. İnsanların sende kendinden bir şeyler bulması gerekiyor. Hangi dizilerde oynadın? Aa, oyuncu gibi mi görünüyor? <laughs> Değil. <laughs> Değil mi? IGTV'de ananı anlattığın hikayenin devamı. Arkadaşlar o hikayenin devamı çok eğlenceli. Çok da anlatmak isterim. Belki ileride anlatırım. Şey dermişim, bir işbirliğinde. <laughs> Ya bu kadar merak ediyordu bir işe yarasın değil mi? Markalar beni arayın. Yaşam tarzın çok hoşuma gidiyor. Sen şu anda yaşamından memnun musun? Yaşantımdan çok memnunum. Ama daha iyisi neden olmasın? Daha iyisi için neler mümkün? İstediğin işi mi yapıyorsun? Bir de bu işi yapmasaydın ne olmak isterdin? 18. İstediğim işi yapmıyorum. Ya aslında hayallerimi gerçekleştiren insanları giydiriyorum. Bok gibi bir durum ha. Yani hayallerimi başkaları gerçekleştiriyor. Ben de onları giydiriyorum. Giymeyi bilmiyorlarmış gibi. Yani ben oyuncu olmak istiyorum. Oyuncu olmak istiyorum. Çığlık bile atarım artık. Oyuncu <laughs> olmak istiyorum. Oyuncu olmak istiyorum. Oyuncu olmak istiyorum. Oyuncu olmak istiyorum. Evren. <laughs> Şans dilek kapılarım açık mı şu an? Oyuncu olmak istiyorum. Oyuncu olmak istiyorum. Mersin'e gelir misin hiç? 19. Mersin'e gelmez olur muyum ya? Ben var ya, ben her yaz, bizim orada yazlık var bir kere. Her yaz annem bizi okul kapanır kapanmaz götürürdü. Ta Eylül'ün sonunda Ekim'de dönerdik. Hep Mersin'deydim yani, yazlık vardı. Sonra ben üniversiteyi kazandım. Ondan sonra Kıbrıs'a gittim. Sonra köpeğim falan oldu diye öyle çok gitmek istemedim. Bir de siteyi falan sevmiyordum ben o zaman tabii. 18 yaşlarında 19 yaşlarına gelince hiç hiç istemedim, anladın mı? Hayat burada ya, orada ne yapacağım falan. <laughs> <laughs> Öyle yapıyordum ne manaysa. Sorular bitti buradakiler. Ama devam edelim istiyorum. Durun. Tek diyeceğim biraz daha aktif ol lütfen. 29. Oha, 29 yaşında takipçim var. Seni çok tatlısın. Keşke Kıbrıs vlog görebilsek bizi. Bilmem kaç kere taşındığın yerleri, evleri göstersen. Oha, çok mantıklı. Güzel fikir. Neden olmasın, düşüneceğim bunu. Ama Kıbrıs'a da gidemem. Kıbrıs'a her gittiğimde ortalık karışıyor. Görüldü belli ne oldu. Bunu çok merak etmişsiniz. Neyse cevapladı. Senin önerdiğin tüm ürünleri uzun süredir kullanıyorum. Aloe vera, badem sütü vesaire favoriler. İşte beni takip edersen kazanırsın kızım. Bunu hiçbir zaman unutma. <laughs> Neden yalnız yaşıyorsun? Bunun için nasıl yol izledin? Maddi manevi, yaş 27. O benim ya takipçilerimin yaşı yüksekmiş ha. Neden yalnız yaşıyorum? Çünkü yalnız yaşamaya çok alıştım. İnanılmaz alıştım yalnız yaşamaya. Biriyle yaşayamam artık diye düşünüyorum ama yaşarsam daha yani neden olmasın? Gene yaşarım yani. Çünkü yaşamadım değil. Hani yaşadım onu da. Ama tabii bir kere yalnız yaşamanın tadına da vardı mı bırakamıyorsun. Maddi olarak tabii yalnız yaşamak seni herkesi zorlayabilir. Normal asgari ücreti düşündüğümüzde yani. Her insanı zorlar ama işte ek iş yaparsın. Hani bir şey yaparsın. Yani bir şekilde yolunu çizdiğin zaman Allah sana zaten yardım ediyor. Yani yürü ya kulum diyor bence. Bence öyle. Benim öyle oldu en azından. Gelecekte ne yapmak istiyorsun? Hayallerin ne Sinoş? Bize ne tavsiye edersin? 20. Gelecekte oyuncu olmak istiyorum. Yakın gelecekte olacağımı düşünmüyorum. <laughs> Bunu buraya çapalamış olayım. Evet. Yakın gelecekte beni televizyonda izleyeceksiniz. Oha, şarjım bitiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Komşu terörizi yaşıyor zaten. Artık video çekemeyeceğim çünkü çocuklar büyük ihtimalle mutfağa geldi aşağı. Çocuğum sus. Telefon şarjı bitiyor, bunun şarjı bitiyor. Oha. Eskisi gibi video çek. Özledik be. Bakım yap, makyaj yap. Konuş yahu. Sadece konuş. Konuşuyorum, izliyor musun? Seni mutlu eden bir şeyin kalmadığında ne yaparsın? Beni mutlu eden bir şey kalmamışsa ben ölmüşümdür <laughs> büyük ihtimalle. <laughs> Mezarıma falan geliyorsunuzdur. Ben yaşıyorsam ben mutlaka beni mutlu edecek bir şeyler bulurum. Bitmek bilmeyen üniversite hayatı nasıldı? Ben de bu sene gideceğim. Biraz heyecanlıyım. 18. Bitmesini dilerim. <laughs> Yani bitmeyince kötü oluyor çünkü. Ne iş yapıyorsun? Aa. Bu arada çok güzelsin. Çok beğeniyorum. Senin nazarım değmesin. Değmesin aşkım ya. Bana var benim kesin Leo'ya değdiriyorsunuz nazar, biliyor musun? Hayvanın her tarafında bir şeyler çıkıyor. He, maşallah deyin. Hayal ettiğin hayat şu an istediğin yaşam tarzıyla uyuşmuyor. Olsa ne yapardın? 17. Uyuşmuyor zaten ama çabalıyorum. Çok mutsuz olduğunda neler yapıyorsun? Keyfimi yerine getirecek hiçbir şey bulamıyorum. Ya kendinizi oyalayacak bir şeyler bulmak zorundasınız. Anneciğim gel oğluşum. Nazarlar değiyor oğlumun gözlerine. Gözlerine nazarlar değiyor. Annesi gözlerini atıyor.
Kızlar nazar değdiriyor. Annesi gözlerini açıyor oğlunun. Kızlar nazar değdiriyor bu oğlana. Ruhen hem bedenen toparlanmam gerek ve maddiyat sorunu 20. Maddiyat sorunu kim yaşamıyor ki? Yani bir kere ne kadar kazanırsan kazan o kadar da giderin oluyor. Ağlayacağım bu sefer, kartım doldu. Bu kadar tatlı olmayı nasıl başarıyorsun? 23. Tatlı bulmuyorum hiç kendimi. Ben gıcık biriyim. Nasıl beni tatlı buluyorsunuz? Allah Allah. Sevgilim var mı? Evlilik sence kaç yaşlarında yapılmalı? 21. Sevgilim yok. Evlilik yapılmalı mı ya? Ne gerek var ki? Her şeyi yapıyorlar zaten. Sonra evleniyorlar. Evlilik bana göre bir şey değil. Arı ne oldu ya? Ya arı öldü. Arı'yı bir gün işten eve geldim. Öyle buldum, yerde yatıyordu. Yani cesedi de size çekip göstermek istemedim. Hiç aşık oldum mu? 17 yaşım oldum tabii ki. <laughs> Ben de 17 yaşında oldum aşık. Bu da böyle kaldı. Şimdi sorumuz şu. Ben üniversite sınavına hazırlanacağım bu yıl ama bölüm seçemiyorum. Ay vallahi Sinikonya kaç aydır düşünmekten deliye dönmek üzereyim. Bu arada yaşım 17. Sen o kadar haklısın ki. 17 yaşında yani en fazla ne giyeceğim diye düşünebilirsin. Yani hayatınla ilgili çok büyük bir seçimi o yaşlarda bize dayatmaları, mesleğimizi o yaşlarda seçmemizi beklemeleri falan, 15 yaşında hatta bunu seçmemiz gerekiyor. Yani ona göre ne okuyacaksın lisede falan. Yani çok erken, çok saçma, anladın mı? O zaman herkes çocukken 6-7 yaşında soruyorlar ne olacaksın diye. O söylediğimiz mesleği olan o zaman oldu olacak. Ne yapmak istediğime mezun olduktan sonra bile karar veremedim. Sistem çok saçma. Senin hiçbir suçun yok. Eğlenceli delikanlı kızım bu arada da sandım. Merci. Bu devirde örgün mü açık mı okumalı? Bu devirde örgün mü açık mı okumalı? Örgün ne be? 21. Yani bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil. Şöyle Eylül'den sonra Ankara'ya gelsen de koşarak yanına gelsek. Why not? Bu arada gerçekten Eylül'den sonra Ankara'ya gidiyorum. Nereden bildin? Oha. <laughs> Çüş. Hisli takipçilerim çok hisli. Ailene anlatır mısın neler yaptıklarını falan anne babana? Yani bir kanal açtık. Annem babamı anlatmak için mi açtık sanmıyorum. Geçin bunu. Hangi dizi setindesin? En son Şampiyon'daydım. Aslında bütün sorularınızı yanıtlamak istedim. Ama şarjım da bitmeden <laughs> yok artık abi. Bir de arkamı döneyim konuşayım. Ama şarjım da bitmek üzere. İnşallah beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz likelamayı, kanalıma abone değilseniz, hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Artık bunları ezberlemeye başladım. Her şey gönlünüzce olsun gerçekten. Hayallerinizin peşinden gidin. Hayallerinizi gerçekleştirin. Bundan sonra videomun kapatışını bu şekilde mi yapsam hep? Hayallerinizi koşun falan diye. Çünkü hayal kurmak, hayallerinizi gerçekleştirmek. Biraz yaklaşayım size öyle konuşayım. Bir insan hayalleri varsa var olabilir. Başka türlü var olması, görünebilir olması mümkün değil. Hayatınızın her alanında mutlu olmak istiyorsanız hayalleriniz olması gerekiyor. Size güzel bir hafta diliyorum. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Video fikriniz varsa, yapmamı istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Saçma salak çocukça falan diye de düşünmeyin. Yazın aşağı, belki gerçekten o videoyu çekerim. Bana ilham olur. Teşekkür ediyorum tekrardan izlediğiniz için.
Abone olun. Bay bay.